Maçın ardından Mauro Icardi ile birlikteyiz. Icardi gollerine devam ediyor. Bugün zor bir mücadeleydi.
Continuamos metiendo goles, y era un partido difícil.
Alanya rakiplere baktığımızda Fenerbahçe ve Beşiktaş'a karşı da önemli bir oyun ortaya koymuştu.
Cuando estamos mirando a los oponentes contra Fenerbahçe y Beşiktaş también han mostrado un juego muy importante.
Bugün bize karşı da iyi mücadele ettiler ama biz kazanmasını bildik.
Han luchado contra nosotros bien también, pero hemos ganado el partido con tu gol.
Kendisinin de golüyle neler söylemek ister?
¿Qué querías comentar?
Bueno, era importante empezar el partido haciendo un gol. Sabemos que ellos tienen gran calidad, como dijo, lo demostraron en otros partidos. Tienen jugadores de calidad y juegan muy bien. Están acostumbrados a jugar en su cancha, que obviamente hacía mucho calor y la cancha estaba muy pesada. Pero bueno, lo importante fue que pudimos ganar, pudimos conseguir los 3 puntos, seguir sumando. 7 victorias sobre 7 y ese era el objetivo.
Önemli bir maçtı. Golü ilk atanın biz olmamız da önemliydi. Dediğiniz gibi diğer maçlarda çok iyi oynayan bir rakibe karşı mücadele ettik ve evlerinde oynuyorlar. Onların alıştıkları bir atmosfer, sıcak var ve sahadaki çimler de yorucuydu gerçekten. 7'de 7 yapmayı da başardık. Zaten amacımız da oydu. Puan eklemeye ve galip gelmeye devam ediyoruz.
Şampiyonlar Ligi'ne istediğimiz gibi başlayamadık ama şimdi rakip Liverpool, bir sonraki maç, maç maç bakarsak o maç için neler söylemek ister?
Champions no hemos podido empezar como queríamos, pero tendremos otro partido importante. ¿Qué querías comentar sobre el siguiente?
Sí, va a ser un partido importante con nuestra gente, en nuestra cancha. El primer partido no fue como quisimos, pero seguiremos luchando. Todavía hay un largo camino por delante. Intentaremos ganar. Obviamente el objetivo de cada uno de los jugadores, del staff y del club es la victoria, y nos vamos a preparar para esto, para llegar de la mejor manera al partido y afrontarlo de la mejor manera con cómo se debe jugar un partido de Champions League.
Önemli tabii ki de evde oynayacağız, taraftarımızın önünde oynayacağız. İlk maç istediğimiz gibi gitmemişti işler ama uzun bir yoldan bahsediyoruz burada. Kazanmak istiyoruz tabii ki de. Oyuncularımızla, kulübümüzle, çalışanlarımızla hepimizin amacı o. Ve iyi bir şekilde hazırlanmamız gerekiyor çünkü Şampiyonlar Ligi maçlarına iyi hazırlanmak çok önemlidir. Nerede olduğumuzu biliyoruz.
Thank you. Okay, thank you. Teşekkürler Utku. Uğurcan Çakır'la birlikteyiz. Uğurcan, zor bir mücadeleydi ama senin bugünkü bireysel performansın da önemli. Tabii ki birçok kurtarışa imza attın. Maç için neler söylemek istersin?
Ya aslında bireysel performanstan çok galip gelmek önemliydi. Bugün 7'de 7 yaparak bir rekor daha kırdık. Takım arkadaşlarımın, hocalarımın, bütün teknik ekibin, staff'ın, herkesin ayaklarına, yüreklerine sağlık. Dediğim gibi bireysel performanslardan çok Galatasaray'ın galip gelmesi önemli. Bugün de galip geldiğimiz için mutluyuz.
Şimdi önümüzde bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi var. Maalesef çok iyi başlayamamıştık ama Liverpool bu maçları çok daha iyi oynayabilen bir Galatasaray var sahada. Normalde onun için neler söylersin?
Aslında taraftarımızın önünde rakip kim olursa olsun hiç önemi yok. Her maç zor geçiyor rakip takım için. İnşallah Liverpool maçında da taraftarımızın önünde hem iyi oyun hem güzel bir skorla oradan ayrılacağımıza ben inanıyorum.
İnşallah galibiyet olur, beraberlik olur. İnşallah oradan puan ya da puanlar alıp evde Şampiyonlar Ligi'nde ilk 24, ilk 8 hedefine ulaşmak istiyoruz takım halinde. İnşallah bunu başarabiliriz. Dediğim gibi zor maç. Liverpool için de zor maç bence. İnşallah Salı günü de en iyi performanslarından birinizi ortaya koyarız, birini ortaya koyarız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Singo ile birlikteyiz mücadelenin ardından.
On est avec Singo.
Zor bir mücadeleyi kazandık. Zor bir deplasmanda ama 3 puan aldık.
On a gagné un match qui était difficile à l'extérieur. On a eu les 3 points.
7'de 7 ile yolumuza devam ediyoruz.
On a fait 7 sur 7 et on continue.
Neler söylemek ister?
Qu'est-ce que tu veux dire?
Ouais, belle, belle performance. Après, comme je l'ai dit, on était en difficulté dans les dernières minutes. Mais l'équipe a tenu bon, on a travaillé tous ensemble, on a une bonne force collective et franchement, je suis content de la victoire.
Evet, güzel bir zafer kazandık burada. Zorlu, son dakikalarda özellikle zorluydu. Ancak takım olarak burada direncimizi gösterdik ve güzel bir sonuçta buradan ayrılıyoruz.
Şimdi önümüzde bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi var.
Donc on a un match de Champions League avec Liverpool à la maison.
Liverpool mücadelesi kendi evimizde. O maç için neler söylemek ister?
Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ce match-là?
Ouais, ça sera un gros match. Ça sera un gros match contre une grosse équipe. Je pense qu'on va bien préparer le match comme on a l'habitude de le faire. Et ce match, je pense que ça sera un peu spécial. En plus, ça sera à la maison devant notre supporter. Je pense qu'on fera de notre mieux pour avoir un bon résultat.
Evet, büyük bir maç, büyük bir takıma karşı oynayacağız. İyi bir hazırlık yapacağız bu maça kadarki olan süre içerisinde. Taraftarlarımızla beraber kendi evimizde oynayacağız. Umarım güzel bir sonuç gelecek.
Mersi.
Merci.
Teşekkürler Ersan. Singo'nun da açıklamaları bu şekildeydi.